Orada şimdi Amerika burada bir soruya gene ya da söylenen bir şeye bir cevap niteliğinde değil de bir başka açıdan bakmak lazım. Yani Amerika hakikaten Afganistan'da başarısız mı oldu veya Sovyet Rusya veya Irak'ta da mı başarısız oldu? Efendim Libya'da da mı başarısız oldu? Yoksa zaten plan Libya'nın, Irak'ın, Afganistan'ın dağıtılması ve kaotik bir sürece sokulması, bu sürecin bizim bilmediğimiz bir zamana kadar da sürdürülmesi, daim kılınması mı? Yani şimdi o soruyu sormak lazım. Şimdi bu Amerika başarısız oldu falan, dünya sistemi çöktü. Bazı arkadaşlar böyle şeyler söylüyorlar. Bunlar erkenden söylenen bir takım laflar olabilir.
Bunlar inandırıcı gelmiyor.
İnandırıcı değil. Bunlar abartılı. Hatta bu söylemlerin bir kısmı kasti çıkartılıyor da olabilir.
Evet.
Ben bir başka programda da bunu söyledim. Burada yeniden söyleyeyim. Büyük güçler kendisi için bunu Roma İmparatorluğu da yapardı. Osmanlı da yapardı bunu, onu söyleyeyim. Persler de yapardı bunu. Yani büyük güçler tarihte bunu hep yaparlar. Hep yaparlar. Şimdi kendisi için tehdit olabilecek bir gücü, bir ülke olabilir, devlet olabilir, bir parti, örgüt olabilir, kişi olabilir bazen. Erken hamle yapmaya zorlar demeyeyim, teşvik eder uygun usullerle.
Evet.
Bunun için de şöyle anahtar bir mesele var. O kişinin veya ekibin, grubun, partinin veya devletin, ülkenin kendisini olduğundan çok daha fazla güçlü olduğunu düşünmesi sağlanır. Hissetmesi sağlanır. Uygun usullerle. Yani olmadan oldum dedirtirler.
Bizde şöyle bir atasözümüz var hocam. Yiğitsin derler, candan ederler diye.
Evet.
Öyle midir?
Onun gibi yani. Biraz onun gibi. Hani Türkiye'ye böyle bir şey de yapılıyor olabilir. Çünkü Türkiye hem Türk dünyasıyla olan irtibatları, Türk tarihinden gelen bir ne diyelim, müktesebatı diyelim, geçmişi, bunun mahiyeti, Müslüman olması, İslam dünyasıyla olan ilişkileri, lideri demeyelim ama lider olma potansiyeli, hem Türk dünyasının hem İslam dünyasının lider olması potansiyeli, uluslararası sistem içindeki iyi kötü yeri, dünyasında Birleşmiş Milletler'de, NATO'da, efendim her tarafta bir şey var.
Evet. Tabii ki.
Türkiye'nin bir yeri var.
Dünyanın gidişatında ki dünya çok başka bir yere doğru gidiyor. Şu an o konumuz değil ama bu yapay zeka, sosyal medya, genetik bilim hani hep konuşuluyor.
Evet.
Dünya nereye gidiyor falan, şudur budur, dijital devrim falan.
Evet hocam.
Türkiye Müslümanlıktan da kaynaklanarak, Türklükten de kaynaklanarak buna başka bir renk, ahenk verebilir aslında. Acaba 10 sene, 20 sene, 30 sene içinde Türkiye'nin oynaması muhtemel böyle bir rolün oynamasının önüne geçilmek mi isteniyor? Bunun için bir erken hamle yapmasına ve yanlış bir hamle tabii. Çünkü hamle kendisi doğru olsa bile mahiyet itibarıyla zamanlama hatası yaparsanız biliyorsun Bayram abi, timingde bir hata olursa o hamle şey olur.
Evet. Tabii ki. Evet. Doğru hocam.
Kaybettirir.
Yani burada tabii konuştuğumuz konular, yani mühim konular şu.
Kaybettirir yani.
Biz dikkat etmemiz gerekiyor. Bu coğrafya zor bir coğrafya zaten.
Evet.
Bu coğrafyada çok devletler kurulmuş. Dünya tarihi belki Ege tarihi denebilir.
Evet.
Ege'de Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde.
Evet.
Yani o açıdan bakmak gerekiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor bu coğrafyada.
Eyvallah, dikkat etmemiz lazım. Yani adımlarımızı
Göç politikamızda da, ilişkilerimize de.
yani dünya sistemiyle, dünyanın gidişatındaki yerimizle de falan bunların da dikkatli tespit edilmesi lazım. Attığımız adımların da dikkatli atılması lazım. Yani böyle henüz belli bir seviyede değilsek mesela 5. basamaktayken kendimizi 15. basamakta varsaymak veya öyle zannetmek bu vehimdir.
Evet.
Bu vehimdir. O vehimle hareket etmeye kalkarsak bu güç vehimidir. Böyle bir güç vehimi oluşturulursa şayet ve bunda başarılı olunursa hakikaten o ekip, o ülke veya o organizasyon veya o kişi yanlış bir hamle yapar.
Hı?
Hamle kağıt üzerinde doğru gözükebilir ve yapılması gereken bir şeydir. En azından büyük ölçüde böyledir. Yani mesela 10 maddelik bir hamle, bir plan diyelim. Bunun 8 maddesi doğrudur. Eğer doğruysa hakikaten 8 maddesi zaten yapılması lazım. Ancak sadece zamanlama hatası bile biliyorsun, zamanlama hatası bile birçok şeyi götürebilir. Yani bunun tarihte çok örneği var.
Aynen.
Biz Osmanlı-Rus Savaşı'na meşhur 93 Harbi denilen 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'na biraz Mithat Paşa'nın teşvikiyle girdik.
Evet hocam. Aynen öyle hocam.
Mithat Paşa İngilizlerden yardım geleceğini söylüyordu. Hatta Sultan II. Abdülhamit o zaman soruyor Mithat Paşa'ya. Paşa diyor hani böyle, bundan emin misin diyor. Hani o diyor gelecek diyor yani. Halbuki o zaman dönem İngiliz Büyükelçisi'nin pek böyle bir beyanatı da yok. Yani hani böyle kesin bir söz falan da vermiyor. Buna rağmen işte şu bu falan filan derken Türkiye Rusya ile harbe girdi ve Ruslar doğuda Erzurum'a, burada İstanbul'da Yeşilköy'e kadar geldiler. İngilizlerin yardımı olmasaydı Ruslar neredeyse İstanbul'a gireceklerdi. İngilizler set çekti. Sonra Ayastafanos Antlaşması Bern Antlaşması'yla tadilata uğradı, değiştirildi, geri çekildi Ruslar. Ama biz buna karşılık tabii İngilizlere taviz vermek durumunda kaldık. Kıbrıs'ı kiralık olarak verdik. Bir daha da hiç geri alamadık.
Burada tabii hocam Abdülhamit 1876 yılında daha yeni padişah olması dolayısıyla Aynen dediğiniz gibi.
Tasarrufta olamadı, bulunamadı.
Evet. Yani burada çünkü tarih baktığımızda bize örnekleriyle yani tarih tekerrür de ediyor. Dikkat edilmesi gerekiyor. Yanınızdaki en yakınınızdaki yani paşanız yani neticede size yanlış bilgi veriyor.
Tabii. Tabii yani burada ya Mithat Paşa'yı İngilizler kandırdı ya da Mithat Paşa bizi kandırdı ya da İngilizlerle Mithat Paşa beraber bizi kandırdı.
Ama kandırıldığımız kesin.
Ama kandırıldık. Bir garip bir şey var. Şimdi Mithat Paşa'nın yani tamamen ve bütünüyle hain olduğunu, İngilizlerin adamı olduğunu söylemiyorum.
Evet.
Ama kandırılmış olması, yani bir zanla yani çok güvenmiş olması bu açıdan büyük güçlere evet dikkate alınır. İngilizler de, Almanlar da, Amerikalılar da, lakin Ruslar da tabii. Ama daima ve mutlaka sizin bir planınız olması lazım.
Doğrudur hocam.
Mutlaka planınız olması lazım. Sizin planınız, yani biz planımızı %100 hayata geçiremeyiz. Belki %30'unu geçirebiliriz. Çünkü dünyanın dengeleri buna müsaade etmez. O gün de etmiyordu, bugün de etmiyor. Aslında Amerikalılar da %100 planlarını hayata geçiremezler. O da ayrı konu. Evet. Ama öyle bile olsa sizin bir planınız olacak. Yani buradan Suriye meselesi böyle olur, İngilizler böyle yapıyor, demek ki böyle olur, veya Amerikalılar böyle böyle olur. Bu doğru değil. Bu doğru değil. Afganistan'a yeniden dönecek olursak, şimdi İngilizlerden söz ettik. Yani zaten orası Britanya'nın bölgesi.
Tabii ki.
Tabii Suriye'de, Libya'da, Afganistan'da, Irak'ta İngilizlerin konuşulmuyor olması da düşündürücü bir şeydir. Sanki İngilizler yokmuş gibi bir durum var.
Aynen öyle hocam.
Halbuki İngilizler işin merkezindedir. Merkezindedir. Bunu unutmamak lazım. Bir de şimdi şunu unutmamak lazım. Bu Batman'in Amerikan çizgi romanı son bir filmi vardı. Ondan sonra çekilmedi galiba. Tabii çekilmedi. Kara Şövalye yükseliyor. Batman. Orada enteresan bir şey vardır. Şimdi yavaş yavaş bir şeye buraya doğru bağlayalım Bayram abi. Terörist grup denilebilecek bir şey. Değişik bir yapı tabii.
Evet.
Nihayetinde biraz fantastik bir tarafı da var tabii. Ellerine şey geçiriyorlar. Üst düzey silahlar, nükleer silahlar falan. İşte bu önlenemiyor, şunu patlatacaklar, şu bu falan. İşte Batman devreye giriyor, onlara mani oluyor, şu bu falan. Şimdi tabii hayatın içinde bir Batman yok bizim bildiğimiz kadarıyla. Varsa da biz bilmiyoruz. <laughs> Belki vardır, anlatabiliyor muyum, ama hayatta bir Batman yok. Şimdi şöyle bir şey var tabii. Bir ya da iki sene önceydi. Amerika'da bir nükleer merkezden bir şeyler çalındı malındı falan gibi bir haber çıktı basında. Sen hatırlaman lazım.
Evet.
Böyle bir haber var.
Evet. Evet. Doğru.
Bu haber düşündürücü tabii. Şöyle bir şey olabilir mi? Şimdi varsayım üzerinden gidiyoruz şu anda. Varsayım üzerinden gidiyoruz. Bunun üzerinde bence düşünülmesi lazım. Yakın dönemde dünyada 5 sene 10 sene içinde, çok uzak bir gelecekte değil, bir ülkenin veya bir terörist grubun eline bir şekilde çok güçlü bazı silahlar, kimyasal silahlar. Mesela Saddam'ın da üzerine öyle çöktüler biliyorsun.
Evet.
Yok kimyasal silah var dediler, yok cehennem topu var dediler. Irak dağıldı gitti, Saddam da öldürüldü. Asıldı, bir şey oldu, idam edildi. Ne cehennem topu çıktı, ne cehennem topunu hatırlayan da yok mesela. Bunu bizim gibi birkaç kişinin dışında hatırlayan yok.
Evet.
Cehennem topu neydi? Yani ismi bir acayipti, cehennem topu falan. Neydi bu? Var mıydı? Yok. Peki ne bu? Niye? Nereden çıktı bu laflar? Garip. Garip bu.
Tabii bu her zaman olan şeyler.
Olan bir şey. Olan bir şey. Şimdi Afganistan'daki veya Afganistan dışındaki bazı işte IŞİD mi olur, El Kaide mi olur, kim olur bilmem.
Taliban da diyebilirsin.
Taliban bir grubun eline nükleer silah geçerse ne olur? Bu Batman'de olduğu gibi.
Evet.
Bu durumda bölge ülkeleri bu türden bir tehdidi ve tehlikeyi önlemede yetersiz kalırsa ne olur?
Evet.
Hatta dünyanın çok çeşitli devletleri bu tehdidi engellemede yetersiz kalırsa tehlikeyi bir dünya gücünün, mesela Birleşmiş Milletler'in gözetiminde bir dünya gücü, bir dünya askeri gücü, ordusu falan gibi bir gelişme gündeme gelebilir mi?
Evet.
Şimdi tek dünya vatandaşlığı ve tek dünya devletinin ortaya çıkması için bazı adımlar lazım. Bazı adımlar lazım. Bu tek tipleşme ile alakalı. Aslında tüm dünyada insanların takım elbise giymesi, hemen hemen tek tip eğitim görmesi falan dünyanın tek tipleşmeye gitmesinin ayaklarıdır, safhalarıdır, merhaleleridir, adımlarıdır.
Evet.
Öyle söyleyelim. Bunlar göz ardı ediliyor. Tek dünya devleti hep konuşuluyor ama bunlar göz ardı ediliyor. İnsanlar hep benzer bir şekilde düşünüyor. Bu bundan 300 sene önce, 500 sene önce aslında rastlanan bir şey değil. Güney Amerika'da biliyorsun İnkalar var, Aztekler var. Kendi kafalarına göre yaşıyorlar.
Evet.
Aborjinler Avustralya'da kendilerine ait bir dünya var. Bizimle, Osmanlı'yla, Türklerle, Araplarla, Avrupalılarla, Ruslarla hiçbir alakaları yok aborjinlerin.
Evet.
Ta ki İngilizler orayı ele geçirinceye kadar İngilizler de numune olarak bir aborjin bıraktılar. Çoğu zaten bir kısmı herhalde alkolik oldu, bir şey oldu. Hem asimile oldular hem de yok oldular, elimine oldular. Şimdi şey de aslında öyle, üzerinde durulmuyor ama son bir iki senedir biliyorsun iş adamı lafı kaldırıldı, iş insanı deniliyor.
Evet.
Herkes söylüyor. Herkes söylüyor.
Söylemeni de uyarılıyor.
Söylemen duymayan da uyarılıyor. Şimdi böyle bu salgında da böyle bir şey var.
Sert uyarılıyor yani.
Salgında biraz farklı görüş söyleyen şey yapılıyor. Yani efendim kesin bilim adamları şöyle diyor böyle diyor. Yok, bu da bir bakış açısıdır. Bilim tek bir bakış açısıyla ilerlemez zaten. O da bilime aykırıdır.
Tabii ki. Aykırıdır.
Ha, o bilime aykırıdır yani.
Asıl bir şey.
Siz bilim adına bir tekçi ve tekil bir bakış açısını egemen kılamazsınız. O bizzatihi bilimsel felsefeye aykırıdır. Bilimin doğasına aykırıdır. Onu söyleyeyim. Bu şeyde de böyle bir şey var. Bilim insanı, bilim adamı denmiyor, bilim insanı deniliyor. İş adamı denmiyor, iş insanı deniliyor.
İş insan.
Şimdi orada şöyle bir problem var tabii. Mesela iş yapan kadınlara iş kadını, iş yapan adamlara da iş adamı denilse, bilim yapan kadınlara mesela Madame Curie gibi, işte başka kadınlar da var tabii, o tarihten şimdi geldi aklıma ama şu an daha fazladır.
Tabii ki.
Daha önceden azdı. Onlara bilim kadını dense, erkeklere de bilim adamı dense kafi değil mi? Niye ısrarla insan deniliyor?
Bütün cinsler tek bir başlık altında mı toplanıyor? Bir de farklı cinsel tercihleri olanlar yani kadın cinsi ve erkek cinsi olarak nitelenmek istemeyen insanlar. İstemeyen insanlar da bilim adamı, bilim kadını dışında bilim insanı başlığı altında mı toplanıyor? İş insanı başlığı altında mı? Hepsi tek bir başlık altında mı toplanıyor?
Yani buradaki farklı cinsiyetlerin baskısıyla mı bu noktaya gelindi ya da tektipleştiriliyor muyuz?
Tek tipleştiriliyor muyuz? Yani burada yani sanki kadın haklarına ya da feminizmin bazı taleplerine, kadın hareketinin bazı taleplerine karşılık veriliyormuş gibi gözüküyor ama dünyanın tek tipleşmesi zihinlerde mi yer ediliyor?
Evet.
Zaten bu 200 yıldır süren bir iş bana bence ama bunun ileri adımlarından bir tanesi mi?
Evet.
Bu tamamlanırsa, bazı dijital gelişmeler de hakikaten bu kadar süratli giderse, bir de Afganistan'da Batman'de olduğu gibi veya bir başka yerde, Afganistan demeyelim ama Afganistan aklıma geliyor.
Aynen. Tabii çünkü orada şu anda yeni bir hükümet var.
Çünkü Taliban geldi.
Evet.
Çünkü yani Amerika durduk yerde çekildi. Taliban orayı bıraktı. Yani başarısız oldu şu bu falan filan değil yani. Çekilmeyebilirdi, ısrar edebilirdi. Çekildi, bıraktı.
Evet.
Bıraktı. Şimdi Afganistan'da olan bir grup veya bir başka yerde olan bir grup. Müslüman olması da şart değil. Bir başka şekilde bir terörist grup da olabilir.
Evet.
Anarşist bir grup falan da olabilir. Bunun eline olmadık bir silah geçerse veya birden fazla grubun sadece geçmesi değil, Allah muhafaza bir de bunu kullanırsa, bunlar kullanılırsa bazı yerlerde, o zaman hakikaten devletleri aşan, hatta
Nasıl müdahale edilecek? Kim edecek?
devletleri aciz bırakan bir durum ortaya çıkarsa, bakın bunun altını çizmek lazım. Devletlerin aciz kaldığı durumlar ortaya çıkmaya başlanırsa zaten işte bilim insanı, şu bu, giyim tarzımız, yaşam tarzımız dünyada zaten tek tipleşti önemli ölçüde.
Evet.
Tek tip para da ortada. Zaten dolar vardı önceden. Efendim şimdi Bitcoin, sanal para ortaya çıkıyor. Oradan bir tek tipleşme var. Zaten bütün dünya sosyal medya, internet üzerinden tek bir şeye döndü. Sanal alemde. Tek bir mecrada akıyor. Hemen hemen insanlar her an herkesle görüşebiliyor.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Şimdi böyle bir durumda bir de bir dünya gücü, dünya ordusu, evrensel bir polis gücü, asayiş gücü, evrensel bir istihbarat gücü mesela.
Evet.
Bunlar gündeme gelir mi? Yani bu soru işareti olarak kalıp bunlara devam mı edelim?
Bunlar hep soru işareti olarak duruyor. Hala duruyor.
Burada bitirelim o zaman yavaş yavaş. Ne dersin Bayram abi?
Valla dinleyicileri de çok sıkmamak için bence Afganistan konusunu Taliban'ın yeni gelmiş olması dolayısıyla Afganistan Taliban'ın açıklamaları bir geçici süre olarak Amerikalılar kalsın diye açıklama yaptılar.
Evet.
Güvenlik gerekçesiyle.
Veya buna şöyle bir ek bir önerme yapalım. Şöyle bir önerme yapalım. Şimdi burada tabii böyle bir şey, yani Batı dünyası doğrudan doğruya İslam'la savaşamaz. Haçlı seferlerinde olduğu gibi. En azından şu an için böyle bir niyeti yok.
Evet.
Gerçi 11 Eylül olduğunda Başkan Bush, o zaman sen Amerika'daydın biliyorsun. Hani Haçlı seferleri başladı falan gibi bir şey söylemişti ama Tabii o günlerdeki Haçlı Seferi'ne benzemiyor.
Aynen açıklama dedi.
Şimdi strateji belki daha akılcı kuruyorlar, rasyonel kuruyorlar. Karşılarına bir bütün olarak Müslümanları ve Müslümanlığı, İslam'ı değil, terörizme yönelmiş İslamcı grupları alıyorlar. Çünkü bir bütün olarak Müslümanları yenemezler yüksek kudretlerine rağmen.
Evet.
Ama bazı Müslümanların içinden çıkmış ve teftişe, teröre yönelmiş bazı ekipleri, örgütleri yenebilirler. Şimdi burada böyle bir stratejik oyun var. Burada Müslümanların buna dikkat etmesi lazım. Bir de buradan bir çağrıyla, ben bunu daha önce
O çok önemli hocam. Daha önce biz özel konuşmalarımızda gündeme getirme, onu burada açıklarsanız memnun olurum.
evet. Yani bu yani dünyaya o zaman buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Demek ki bir İslamcı terörizm lazım. Çünkü bunu yenebilirler.
Evet.
Bu noktada şöyle bir şey olması lazım. Şimdi bunun her meselenin bir veya birden fazla anahtar noktası var. Can alıcı noktası var. Böyle bam teli de denir buna falan. Burada önemli hususlardan birisi şehadet eylemi de denilen intihar eylemleridir. Bunu IŞİD de yaptı.
İntihar bombacılarının çıkması.
Yani evet, El Kaide de yaptı. Garip bir şekilde Filistinli bazı örgütler de yaptı.
Evet.
Yapıyor. Şimdi Filistinlilerin hiç yapmaması lazım. Çünkü kendi davalarını, yani haklı davalarını ne diyelim gölgeliyor. Gölgeliyor. Şöyle bir şey olabilir. Siz mesela Filistinliler, ben onlara tabii akıl öğretecek durumda değilim ancak riski yüksek eylem yapabilirler mesela. Yani 10 tane Filistinli gidip İsrail'e saldırabilir. Belki çoğunun ölmesi mukadderattır. Ama bu intihar eylemiyle yine de aynı şey değil.
Evet.
Şimdi Filistinli'nin İsrail ne yapıyor olursa olsun bomba yüklenip bir İsrail otobüsüne gidip kendini patlatması, orada ölenlerin %80'i 90'ı masum. Bu aslında İslam'a da uymuyor.
Aynen öyle.
Burada şöyle bir şey yapılması lazım. Aslında bunu tek tek insanların, bazı benim gibi insanların, bizim gibi insanların söylemesinden ziyade Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Türkiye'nin belki de biraz teşebbüsüyle İslam Konferansı Teşkilatı'nda böyle bir karar çıkar mı bilmiyorum ama öncelikle Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı İslam'da intihar eylemi diye bir eylem türü olmadığını ve olamayacağını deklare etmesi lazım. Aslında bir de biz bunu İslam Konferansı Teşkilatı deklare ederse o zaman dünyada Müslümanların bütünü bu tür eylemlerle ve terörle itham edilemez.
Zaten terörün İslamcılıkla, terörün dini falan olmaz.
Olmaz.
Yani İslamcı terörü de zaten kabullendiğimiz bir deyim değildir. Burada Aliya İzzet Begoviç, mütefekkir Aliya İzzet Begoviç, Bilge Kral deniyor ama Bilge Kral'a birçok insan tırnak içinde karşı çıkıyor.
Evet.
Evet, mütefekkir Aliya İzzet Begoviç, malumunuz Srebrenica'da katliam yapılırken biz de gidelim onların işte bizim karılarımıza, kızlarımıza tecavüz ediliyor dediğinde aynısı yapalım dediklerinde onun verdiği cevap çağları ve çağların ötesine geçmiştir.
Biz de aynısını yapalım.
Biz Müslümanız. Farkımız ne?
O zaman ne farkımız kalacak tabii.
Ne farkımız kalıyor demiştir. Böylece bitirelim derim hocam.
Şimdi böyle bitirelim. Yani bu böyle bir şey.
Onun açıklaması doğrudur. Diyanet İşleri Başkanımız inşallah videomuzu izler.
Bunu en üst merciden açıklarsa intihar eylemleri mümkün değildir. Müslümanların böyle bir şey yapması
Bunun yani bir nevi hüküm gibi bir ön almak lazım.
bir öne almak.
Bir hüküm verilmesi lazım. Hatta mümkünse Türkiye'nin gayretiyle, inisiyatif almasıyla bunun İslam Konferansı Teşkilatı'ndan da böyle bir karar çıkması lazım diyelim ve yavaş yavaş tabii programımızı seyircilerimize saygılar sunarak bir dahaki programda buluşmak dileğiyle bitirelim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Ağzınıza sağlık.